Bu nasıl bir kalama vermektir? Şöyle göstereyim arkadaşlar ufaktan bugünün hasılatını.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir jig inceleme videosuyla karşınızdayım. Çin'den getirtmiş olduğum 2 adet 40 liralık jigim var. Biri glow'lu, biri normal. Şu glow'lu olanı karanlıkta çekim yaparım. Tekrar gösteririm. Bu kısmın arkasına koyarım. Arkadaşlar şöyle glow'lu olan jigin parlaklık seviyesini de göstereyim. Bu kısmı biraz daha fazla ışığa tuttuğum için güzel bir parlaklık seviyesi var. İkinci olarak 100 liraya almış olduğum bir jig var. Şöyle göstereyim. Jigmax marka 30 gramlık bir jig. Bir adet yine Jigmax'in 115 liraya aldım 50 gramlık bir jig'i var. Yine bir 30 gramlık. Bunun markasına bakayım. Willy marka 30 gram bir jig var elimde. Buna 165 lira para verdim. Bakalım hangisi daha güzel iş yapacak. Tek tek hepsini deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi 40 liraya aldığım glowsuz jigle başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım 40 liralık bir jig ne kadar işimizi görecek. Hadi bakalım at çek yapmaya başlıyoruz. Evet. Ha. Gel buraya. Hop, alta götürüyor, kopartacak galiba. Aldım onu arkadaşlar. 40 liralık çek şimdiden çıkarttı kendi parasını.
Arkadaşlar bu jig balığın ilgisini çekmeyi çok güzel başarıyor ama iğneleri çok kötü. Birkaç tane balık kaçırdım. Hani çok rahat alabileceğim balıklar kaçtı. Glow'lusuna geçiş yapalım. Umarım bunun da iğneleri aynı değildir. Ama eğer Çin'den sipariş verme gibi bir düşünceniz olursa eğer, yani markasını hatırlamıyorum. AliExpress'te kampanyalı bir ürün olarak almıştım bunu. İğne eklentisiz de satışı var bunun. İğnesiz alın kesinlikle. İğneleri Türkiye'den sağlam iğnelerle kendiniz yapın. Evet, geldi. Güzel parça. Evet. Güzel bir yavru daha kovamıza giriyor. Tesadüfen yakalanan bir palamutumuz daha. Hoppa. Güzel boy bir tane daha palamutumuz geldi. Arkadaşlar bu balığın kanını akıtmazsanız çok lezzetli olmaz.
Güzel bir şey geliyor yine. Çok da güzel bir şey olmayabilir. Aa, kaçtı. Sanırım bu jigler için yeteri kadar inceleme yaptık. Glow'lu olan biraz daha başarılı olsa da ikisinde iğne kalitesi çok kötü. 3 iğneyi birden almayan balıkların hemen hemen hepsi kaçtı. Yani aldığım balıkların yarısından fazlası kaçtı. Birkaç tanesi zaten kameralara da yansıdı. Genel olarak jigin kendisi başarılı ama iğneleri çok başarısız. Sipariş verirseniz iğnesiz verin. İğneleri buradan alın. Tavsiyem o yöndedir yani. Şimdi 100 liralık Jigmax 30 gram jigimize geçiyoruz. Bakalım bununla neler alacağız. İlk vuruşta aldı. Evet. Gel babaya. İlk vuruşta güzel bir balık aldık. İğnesi gerçekten çok iyi. İkinciyi de direkt aldı. Ah. İkinci seferde sanırım parçaladı ağzını balığın. Ama güzel bir aksiyon yaşattı bize. Alta götürme. Hayır.
Mükemmel bir balık daha. Arkadaşlar, Jigmax'in 30 gramlık jigi. Güzel, çok fazla balık kaçırmadım. Bir tane ya da iki tane kaçırdım sadece. Ne kadarını çekebildim bilmiyorum ama 4-5 tane yakaladım. Oran olarak gerçekten iğnesi falan çok güzel. Biraz daha ufak bir iğne Çin'den getirttiklerime göre ama daha etkili. Şimdi yine Jigmax'in 50 gramlık jigini denemeye başlıyorum arkadaşlar. Bu biraz daha ağır olduğu için biraz daha dipten gelecek çekerken. O da avantajım olacak muhtemelen. Başlıyoruz bununla atçek yapmaya. Hadi bakalım başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar çok daha ileriye gitti. Özellikle kıyıdan atçek yapacak olanlar için 50 gram çok ideal. Ben zaten denizin ortasında avladığım için çok ileriye göndermem bir şey değiştirmiyor. Sadece daha uzun mesafe çekiyorum. Ama kıyıdan atanlar için daha açıktaki balıklara ulaşması açısından büyük avantaj. Tabi dip at çeklerinde de dibe daha hızlı ulaşacağı için 50 gram iyidir. Diğer 30 gram kadar çok yüzeyden gelmiyor. Dediğim gibi dibe doğru çok daha hızlı gidiyor. Evet.
Aldık yine bir tane. Şunu da az önce kayıtta değilken almıştım. Yine 50 gramlık jigla. Bu nasıl bir kalama vermektir? Çok sağlam bir şey geliyor galiba arkadaşlar. Hadi gel buraya. Çok da büyük bir şey değil galiba. Niye bu kadar aksiyon verdiğini anlayamadım. Arkadaşlar kuyruktan yakalamışım. Tabi diğerlerine göre yine bayağı büyük bir boy. <laughs> Jig gitmiş. Jig gitti ama balık gitmedi. Çok tuhaf bir durum oldu. <laughs> Balığın boyu çok güzel arkadaşlar. Hani jig'in gittiğine üzülemedim şu anda. Şöyle değişik fantastik bir yakalanma şekli olmuş. Arkadaşlar 55 gram jigim gitti ama yerine böyle bir güzellik geldi. O yüzden çok fazla üzülemiyorum. Şimdi 30 gram Colix jig'i denemeye başlayacağım. Bunda üçlü iğne çıkmadı. Tekli iğne var sadece. Bu şekilde biraz atıp çekeceğim. Eğer bu şekilde gelmezse tekrar Jigmax'in kancasını söküp buna takacağım. O şekilde denemelere devam edeceğim. Hadi bakalım. Vallahi üçlü iğne olmadan balık vuruyor ama kaçıyor her türlü. O yüzden üçlü iğneyi takacağım.
Jigmax'in kaliteli dediğim iğnesini takıyorum şu an. Bir de bununla deneyeceğiz bakalım. Üçlü iğnemizi de taktık arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl bir etki göreceğiz. Hadi bakayım. Üçlü iğneyi takar takmaz direkt bir tane aldık. Evet. Evet, güzel bir şey geldi yine. O aksiyonu seviyorum işte. Yapma, kaçma sakın. <sighs> Çok büyük olmamasına rağmen yandan girdiği için çok güzel aksiyon vermiş. Güzel, keyifli bir balık oldu benim için ama. Arkadaşlar 165 liraya aldığım jigle de yeteri kadar atacak yaptığımı düşünüyorum. Bununla da güzel balık aldık. Kancayı sonradan ekledikten sonra iş yaptı tabii ki de. Öncesinde pek iş yapmamıştı. Balık vuruyordu ama alamıyordu tek iğne olunca. Gayet güzel, başarılı bir jig ama hani 100 liralık varken 165 liralık jig alınır mı? Alınabilir. Çünkü şöyle bir sorun oldu 100 liraya aldığım jig'de, Jigmax'te. Yani deformasyon sorunu çok fazla var. İlerleyen zamanlarda bütün parlaklığını kaybedecek. Daha bir gün kullanıldığı halde bu halde. Çok güzel balık aldı ama çok fazla da deforme oldu. Yine 50 gram jig de çok güzeldi. Tabi full döndüdeki aparat açıldığı için maalesef onu kaybettik. Ama tabi güzel bir balık hediyesiyle geldi.
Çin'den gelenler de balığın ilgisini çekme konusunda çok başarılı. Dediğim gibi bunları iğnesiz sipariş edip iğneyi kendiniz takarsanız eğer bunlar çok ideal olabilir. Eğer bunların linkini bulabilirsem linkini açıklama kısmına koyarım. Şöyle göstereyim arkadaşlar ufaktan bugünün hasılatını. Bugün bayağı güzel bir av oldu. Büyük olanları temizleyeceğim birazdan. Ufak olanları yarın dalışta yem olarak kullanacağım. Yani bakalım hangi büyük balık gelirse onun görüntüsünü almaya çalışacağım. Sizin için güzel bir video çekmeye çalışacağım. İkinci video için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir av videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yakalamış olduğum palamutların pişiriminin olduğu bir video da paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. Bir kamp videosunun arasına sıkıştıracağım. Bunu normal yağda yaptığınız zaman çok lezzetli olmuyor veya direkt ızgarada sossuz yaptığınız zaman. Sos tarifimi sizinle paylaşacağım başka bir videoda. Siz de şimdiden abone olup bildirimleri açarsanız çok fazla şey kaçırmazsınız. Başka videolarda görüşmek üzere.